Merhabalar değerli izleyiciler. Cumhurbaşkanlığı seçimleri yaklaşıyor ve herkes Millet İttifakı'nın adayı kim olacak sorusuna yanıt aramaya çalışıyor. Millet İttifakı'nın adayları konusunda, olası adayları konusunda farklı açıklamalar mevcut. Bilindiği üzere Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu Millet İttifakı'nın ortak Cumhurbaşkanı adayı olmak istiyor. Ancak altılı masadaki liderlerin hepsi Kılıçdaroğlu'nun ortak aday olabileceği konusunda aynı fikirde değil. Çünkü altılı masada özellikle İYİ Parti lideri Meral Akşener yapmış olduğu açıklamada seçilebilir bir Cumhurbaşkanı adayı olacağını söyledi ve seçilebilir kriterini getirmişti. Eğer Cumhuriyet Halk Partisi lideri Kemal Kılıçdaroğlu ortak aday yapılmazsa İYİ Parti'nin farklı iki ismi masaya getireceği kulislerde konuşuluyor. Bunlardan birinci isim Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş. Ancak Mansur Yavaş'ın CHP lideri Kılıçdaroğlu'nun da onayı olursa aday olabileceği iddia ediliyor. Değerli izleyiciler, Mansur Yavaş aday olmazsa İYİ Parti'nin ikinci bir ismi masaya getirebileceği kulislerde konuşuluyor. İYİ Parti'nin ismi ise oldukça ilginç. Aslında siyaseten çok tanınan bir isim değil. Mehmet Haberal İYİ Parti tarafından masaya getirilebilir iddiası var. Gazeteci Sebahattin Önkübar bu iddiayı gündeme getirdi. Değerli izleyiciler, biz her zaman söylüyoruz. Gerçekten halk Türkiye'nin sorunlarına çözüm bulmak istiyor ve Türkiye'nin sorunlarının bir an evvel çözülmesini istiyor. Halk ekonomik krizle boğuşuyor. Burada şunu söyleyebiliriz. Amerika'da olduğu gibi aslında Türkiye'de de Cumhurbaşkanı adaylarının ön seçimde belirlenmesi gerekiyor. Aslında formül çok basit. Altılı masa liderlerinin belirlenmesinden ziyade bütün illerde sandıklar kurulur ve sandıklarda bir ön seçim yapılır. Ön seçimden çıkan aday da Cumhurbaşkanı adayı olur. Bu her iki ittifakta da olması gereken bir şey. Onun dışında altı liderin bir araya gelip bir ismi belirlemesi halkın bu kişiye oy vereceği anlamına gelmiyor. Kamuoyundaki anketlere baktığımızda da şu ana kadar yapılan anketlerde Ekrem İmamoğlu'nun, Mansur Yavaş'ın ismi açık ara önde gözüküyor. Diğer taraftan diğer adaylara baktığımızda Kemal Kılıçdaroğlu'nun ismi anketlerde ön planda çıkmıyor. Son zamanlarda özellikle CHP'ye yakın medya Kemal Kılıçdaroğlu için PR çalışması yapıyor. Şunu söylüyoruz. Türkiye'nin şartlarında AKP'nin isteyebileceği en iyi aday, AKP'nin en çok sevebileceği aday Kemal Kılıçdaroğlu olur. O yüzden anketlere bakılarak, ön seçimler yapılarak milletin istediği bir adayın ortak Cumhurbaşkanı adayı yapılması gerekiyor. Ancak bu şekilde seçim kazanılabilir. Bunun dışındaki formüllerin hiçbiri işe yaramayacaktır. Daha önce hepsi denendi. Özellikle CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu Millet İttifakı'nın ortak Cumhurbaşkanı adayı yapılırsa büyük bir ihtimalle İYİ Parti'nin seçmeninin en az yarısı Saadet Partisi'nin seçmeni ve diğer ittifaktaki sağ kökenli partilerin seçmenleri bu adaya oy vermeyecek ya da sandığa gitmeyecek. Bu durumda da Erdoğan kazanacak. Bu yüzden Çok iyi düşünülüp araştırma yapılması gerekiyor. Milletin sesine kulak vermek gerekiyor. Milletin sevebileceği bir aday var. Milletin sevebileceği bir adayla seçimlere katılmak en mantıklısı. Anket sonuçları da bunları ortaya koyuyor. Benim de favori adayım Mansur Yavaş. Eğer olmazsa Ekrem İmamoğlu olabilir. Bunun dışındaki diğer seçenekleri yine anketler yaparak, referandumlar yaparak, halk oylamaları yaparak belirlenebilir. Aynı şekilde milletvekili seçimlerinde de milletvekili adayları da ön seçimle belirlenmesi gerekiyor. Liderler oturup istediği kişiyi milletvekili adayı yapıp istediği kişiyi yapmıyor. Bunlar tamamen Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. yılında demokrasiyle bağdaşmayan eylemler. Umarız Türkiye her anlamda demokratikleşir ve önümüzdeki seçimler halkın isteyeceği bir adayla, halkın isteyeceği bir liderle ve yine halkın isteyeceği bir şekilde sonuçlanır ve ülkemize hayırlı olur.